Şilili büyük şair Pablo Neruda nın doğum günü on iki Temmuz. Ve Neruda yaşama dair bir muhteşem şiirinde bakın neler söylüyor. Yavaş yavaş ölürler seyahat etmeyenler. Yavaş yavaş ölürler okumayanlar, müzik dinlemeyenler. Vicdanlarında hoşgörmeyi barındırmayanlar. Yavaş yavaş ölürler izzeti nefislerini yıkanlar. Hiçbir zaman yardım istemeyenler. Yavaş yavaş ölürler alışkanlıklara esir olanlar. Her gün aynı yolları yürüyenler, ufuklarını genişletmeyen ve değiştirmeyenler. Elbiselerinin rengini değiştirme riskine bile girmeyen veya bir yabancı ile konuşmayanlar. Yavaş yavaş ölürler ihtiraslardan ve verdikleri heyecanlardan kaçınanlar. Tamir edilen kırık kalplerin gözlerindeki pırıltıyı görmek istemekten kaçınanlar yavaş yavaş ölürler. Yavaş yavaş ölürler. Aşkta ve işte bedbaht olup istikamet değiştirmeyenler, rüyalarını gerçekleştirmek için risk almayanlar, hayatlarında bir kez dahi mantıklı tavsiyelerin dışına çıkmamış olanlar yavaş yavaş ölürler.